Arkadaşlar merhaba, benim adım Abdülkadir Ocak, yanımda Fatiha ablam var. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk Kadir.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Fatiha ablam Almanya'dan Türkiye'ye geldi, ülkemize. Kendisi Almanya'da yaşayan gurbetçi bir ablamız. Eşi Yasin abiyle birlikte, çocuğuyla birlikte geldi ve beni ziyarete geldi. Çok teşekkür ediyorum. Bugün burada sizinle hem farklı bir ülkede yaşayıp hem de gerçekten de kendi ülkesindeki ve dünyadaki sokakta yaşayan insanlara duyarlı bir yapıya sahip bir insanla tanıştırmak istiyorum sizi. Kendisini yorumlardan tanıyorsunuz zaten. Fa- e, Bulut'tu değil mi Nikin abla?
Aynen Bulut.
Bulut. E, nasılsın abla?
İyiyim, teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Allah razı olsun.
Ya en son Mart ayında görüşmüştük.
Hı hı.
Aynen. Bu yine geldik Türkiye'ye ve seni görmeden gitmek istemedik.
Allah razı olsun. Arkadaşlar Fatiha ablam Ender'i Diyarbakır'a gönderen ablalarımızdan bir tanesi. Bir de Sevil abla vardı.
Aynen, arkadaşım Sevil'le gelmiştim.
Hı hı. Şimdi şöyle yapalım. Benimle nasıl karşılaştın Fatiha abla?
Ya ben Almanya'da Almanya'daydım. Mart ayında izne gelmek istedim. O zamanlar da Taksim'den bir otelde kalacaktık. Öyle bir Taksim videolarına bakarken senin Tarlabaşı videolarını görmüştüm. Öyle sen, seninle tanışmış oldum ilk. Ya şöyle bir durum var. Biz Almanya'da yardım etmek istiyoruz, yardımcı olmak istiyoruz ama kime nasıl yardım edeceğimizi bilemediğimiz için sen, sen de bana öyle bir kapı açmış oldun. Türkiye'deyken, İstanbul'dayken seninle irtibata geçtik. Yani sana Instagram'dan yazdım. Sen de zaten hemen döndün. Öylelikle bir gün sonra buluşmuştuk. O Ender'in yardımını gerçekleştirmiştik.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ender'in e, rehabilitasyon sürecinde yani elbise giyiminde, banyosuna, saç sakal tıraşına kadar yani dakikası dakikasına Ender'le ilgilendi, bir anne gibi, anne şefkatiyle yaklaştı. Onun akabinde biz Ender'i Diyarbakır'a gönderdiğimiz süreçte e, Diyarbakır'da aile faktörlerinden dolayı geri gelmek zorunda kaldı Ender. Ama bu Fatiha ablanın çok büyük bir başarısı. Çünkü bir denedi, mücadele etti ve zamanını ayırdı. Yağmurun altında saatlerce otogarda beklediğini hatırlıyorum birlikte. Gerçekten bu konuyla alakalı sana ayrıca teşekkür ediyorum abla.
Rica ederim. Sadece yanlış anlaşılma olmasın. Ben burada kendi reklamımı yapmak istemiyorum. Hatta bu videoyu da çekmek istemedim. Ee, Kadir çok ısrar ettiği için, yani onun hatırı için ona destek olmak için çekiyoruz. Yani yanlış anlaşılmasın. Asla reklamımı yapmıyorum burada yani.
Allah razı olsun. Ben sadece şunu anlamak istiyorum. Fatiha abla, Almanya Federal Cumhuriyeti'nde sokaktaki yaşayan insanlara nasıl bir politika izleniyor?
Ya tam olarak Çok araştırmadım. Sadece ben gözlemlediğim kadarıyla Almanya'da em, sokakta, sokakta çocuk yok. Yani sokakta yaşayan insanlar var tabii ki. Çok uyuşturucu bağımlısı olan, hasta olan, rahatsız olan, dışarıda yaşamak isteyen çok insan var ama çocuk bulamazsın. Öyle bir durum yok. Yasak. Geceleri zaten saat en geç on ikiden sonra asla yolda çocuklar barınamaz. Polisler topluyor onları, geri yurtlarına yerleştiriyor, ceza veriyor, ailelerine götürüyor. Ama sokakta yaşayan tabii ki Almanya'da da çok insan var yani.
Peki oradaki rehabilitasyon süreçleri sosyal toplum, oranın kendi Alman e, vatandaşları tarafından nasıl bakılıyor oradaki sokak çocuklarına ya da sokakta yaşayan insanlara?
Yani bence Türkiye'de doğrusunu söylemek gerekirse yine daha çok yardım ediyor toplum dışarıda yaşayanlara. Almanya'da daha çok iğrentiyle, daha hor görülüyorlar. Ama şöyle bir durum da var. Türkiye'de çok dışarıda yaşayan insan varken Almanya'da o kadar çok yok ama onların da durumları çok kötü. Hani buradakine rağmen daha kötü. Aşırı uyuşturucu bağımlılar. Ağızlarında dişleri yok misal. Ya da çok içki içmiş, affedersiniz, sidiğin içinde yatan insanlar oldukları için gerçekten kimse yaklaşmıyor, kimse yaklaşmak istemiyor. Yani Türkiye'de daha çok yardım yapıldığını görüyorum toplum olarak.
Peki Fatiha abla, şimdi Avrupa'da yaşayıp Avrupa standartlarına göre bir hayat izlenimin var ve sence bir dünya bakışı olarak bu sokakta yaşayan insanların nüfusunu nasıl azaltabiliriz?
Valla çok büyük bir problem. Onun çözümünü ben hani bilemem. Onu hiç yani şu an hemen bilinebilecek ya da benim kapasiteme ı-ı, ben söyleyemem, onu bilemem. Sadece şunu da gö- gözlemliyorum Türkiye'de. Çok kişi de severek dışarıda kalıyor. Onu sevdirmemek lazım. Onu bence hani Türk dışarıda yaşamayı o kadar kolaylaştırmamak lazım insanlara. Daha çok kısıtlama, daha çok cezası olması gerekiyor ki o kadar atılmasın insanlar dışarı. Hani herkesten bahsetmiyorum ama çok da gerçekten severek dışarıda yaşayan insanların olduğunu düşünüyorum Türkiye'de.
Valla duygu ve düşüncelerin için sana teşekkür ediyorum. Ee, muhtemelen yarın bu bizim Dursun amcamız var. Sokakta kalıyor ve emekliliğine on ay kalmış bir amcamız. Ona ev tutma girişiminde bulunacağız ve inşallah da ben başarılı olacağımıza inanıyorum. Ee, evvela Yasin abiden ve senden gerçekten Allah razı olsun. Sonuçta kaç bin kilometre öteden gelip burada sokakta yaşayan insanlar için bir mücadele içerisinde olmanız ve gerçekten kendi ırkınıza karşı duymuş olduğunuz saygıdan dolayı ben size hayran kaldım. Yani bunu ben her zaman söylüyorum.
Ee, bence siz kutsal insanlarsınız ve merhamet ve vicdan olarak baktığınız zaman keşke herkes sizin gibi olsa. Çünkü ötekileştirmek, ön yargıyla yaklaşmak onları canavarlaştırıyor ve spontane bir şekilde cinayet işlemesi ya da suç işlemesi bu bir zorunlu hale geliyor aslında. Sen mesela şimdi Dursun abiyi sokaktan kurtararak bir insanın işleyeceği suçlara da engel olmuş oluyorsun. Ha tabii ki bu kudret ve maddi olarak güç olarak da ayrı bir boyut. Herkesin gücü farklı, maddi olarak da farklı. Ama bence birlikten kuvvet doğar. O yüzden ben senin gibi insanların çoğalması taraftarındayım abla.
Ya bence benim yaptığım ya da eşimin yaptığı çok e, yani önemli, yani tabii ki önemli ama şöyle kendimi ifade etmekte zorlanıyorum ama normal şey olması gerekiyor. Çünkü herkes zekatını verse bu dünyada fakir insan kalmaz. Bence bu yaptığımız çok em, gurur verici bir şey olmaması gerekiyor. Bence bu bizim görevimiz. Herkesin görevi. Herkes görevini yer, yerine getirse hiç dünya bu durumda olmaz. Takdir edilecek bir şey değil yani. Normal olan şey budur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar biraz zorla e, rica ettim. Çünkü yakaladım Fatiha ablayı, kesinlikle bırakmam. Çekimler için sana çok teşekkür ediyorum. Yarın Dursun abinin de çekimini gerçekleştireceğiz ve Dursun abiyle seni bireysel olarak sohbet ederken çekmek istiyorum. Çünkü ona karşı duyguların, onun sana karşı mesela şimdi sokakta şu an hiç kimsenin umursamadığı bir şekilde bir İstiklal Caddesi'nde yatıyor, biliyor musun?
Evet. Ama ya bilmiyorum. Vallahi bunu zorla çektim. Yarın bilmiyorum artık nasıl olur. Ben söz vermeyeyim yani.
Çünkü şu an Şu an şöyle söyleyeyim, İstiklal Caddesi'nde binlerce insanın yanından geçerken kim bilir belki karnı aç ya da üstü başı pis, hayattan harbiden bir beklentisi kalmamış bir şekilde yatıyor. Ve biz imkansızlıklara göğüs gererek, referanslar oluşturarak bu tip insanları sokaktan cımbızlamak, soyutlamak için savaşıyoruz. Ve kıyamet kopana kadar, Allah canımı alana kadar da savaşacağım ve siz de savaşacaksınız. Ya bu konuyla alakalı ben ayrıca teşekkür ediyorum. Yarın çok güzel bir başlangıç yapacağız ve ben başaracağımıza inanıyorum. Tekrar diyorum, yani hem evladından hem eşinden hem senden Allah peygamber razı olsun abla.
Cümlemizden. Allah senden de razı olsun. Bize yardım ettiğin için. Bizim yardım etmemize sebep olduğun için, vesile olduğun için biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Fatiha abla, Yasin abi ve güzel çocuğumuzdan size selam olsun. İyi ki varsınız. Esen kalın.